Günaydın arkadaşlar. Bugün Denizli'deyiz. Meydandayız. Hatta Denizli'de yaşıyoruz. Bakın, horozu getirelim size göstereyim diye. Bugün belli saatlerde ötüyor. Bu camdan bir heykel. Şöyle göstereyim size. Bakın şöyle. Burası DELİKLİÇINAR Meydanı. Şöyle. Burası DELİKLİÇINAR Camisi. Burası da Denizli Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. İncirlipınar Parkı'na geçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz su kaplumbağalar var. Balıklar da var. Balıkları gösteremiyorum şu an. Balıklar tam ortada. Buranın ortamı böyle. Bakın. Burada böyle bir cami var. Etrafı böyle arkadaşlar. Bu park büyük arkadaşlar. Ege'nin en büyük parkı burası. Bakın. Recep Yazıcıoğlu Parkı. Bakın otobüsler de geliyor. Aşağıda. Balık tam ortada arkadaşlar. Balık görünmüyor uzakta ya. Bakın parkımız çok güzeldir. Yazın çok kalabalık oluyor. Sonbaharda da böyle kışın tam ortasında çok güzel oluyor arkadaşlar. Tam ortada havuz var.
Burada yine yüzme yeri, kapalı yüzme salonu arkadaşlar. Burası da park arkadaşlar.